Bu detaylı incelemede Türk Traktör'e odaklanıyoruz. Yani borsadaki koduyla TTRAK'ya. Önümüzde 30 Haziran 2025 tarihli faaliyet raporu var, SPK raporları var, bir de finansal durumu özetleyen analiz notları. Görevimiz ise bu rakamların ardındaki hikayeyi senin için biraz deşifre etmek. Ve hemen en can alıcı soruya geliyorum. Bu adeta bir finansal bulmaca gibi. Şimdi 2025'in ilk yarısında net karı geçen yıla göre, yani aynı döneme göre %89 gibi inanılmaz bir düşüşle 5,18 milyar TL'den 589 milyon TL'ye iniyor. Aynı zamanda net finansal borcu da yıl sonundaki 3,5 milyar TL'den Haziran sonunda 7,4 milyar TL'ye fırlamış. Peki böyle bir ortamda Türk Traktör nasıl oluyor da 2 Nisan 2025'te hissedarlarına 5,14 milyar TL gibi devasa bir temettü dağıtabiliyor?
Evet, gerçekten de ilk bakışta çok çelişkili bir tablo bu. Yani insan soruyor nasıl olur diye. Hele ki bu kararın alındığı ve ödendiği dönemdeki diğer verilere bakınca. Mesela yurt içi traktör satışları %45 düşmüş. İhracat adetleri %37 gerilemiş. Haliyle toplam net satışlarda %43 azalıp 26 milyar TL'ye inmiş. Bu şartlar altında 5 milyar lirayı aşan bir nakit çıkışı hani doğal olarak soru işareti yaratıyor.
Aynen öyle. İlk veriler resmen alarm zilleri çalıyor gibi. İç satışlar %45 gitmiş, ihracat %37 düşmüş, kar neredeyse %90 buharlaşmış ama işte tam bu finansal fırtınanın ortasında dağıtılan o devasa temettü. Belki de bize başka bir şey anlatıyordur. Raporların biraz daha derinine inelim mi? Bu temettüyün kaynağı neydi tam olarak? 2025 karı olmadığı kesin gibi.
Kesinlikle, kesinlikle değil. İşin sırrı aslında geçmişte saklı. Bu 5,14 milyar TL'lik rekor temettü ödemesi şirketin 2025 ilk yarısındaki o düşük performansından kaynaklanmıyor. Hiç alakası yok. Bu tamamen bir önceki yılın, yani 2024'ün karlarından geliyor. Şirketin 31 Aralık 2024 tarihli bilançosuna baktığımızda orada 6,7 milyar TL'lik bir net dönem karı görüyoruz. İşte bu karın büyük bir kısmı 2025'in hemen başında alınan bir kararla hissedarlara dağıtılmış. Yani ödeme geçmişin birikimiyle yapıldı aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani şöyle düşünebilir miyiz? Şirket belki önündeki zorlu kış koşullarını, yani piyasadaki daralmayı öngörüyor.
Ama önceki bereketli hasat zamanlarından, yani karlı yıllardan ambarında biriktirdiği erzakları ailesiyle, yani hissedarlarıyla paylaşmaktan çekinmiyor. Böyle bir benzetme doğru olur mu?
Hı hı, evet, bu yerinde bir benzetme olabilir. Aynen öyle. Şirket geçmişteki o güçlü karlılığının meyvelerini ortaklarıyla paylaşmış. Bu bir yandan şirketin uzun vadeli karlılık yaratma potansiyelini ve hani hissedarlarına değer verme politikasını gösteriyor tabii. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu kadar büyük bir nakit çıkışının özellikle de mevcut zorlu piyasa koşulları ve dikkat çekici şekilde artan borçlulukla birleştiğinde şirketin bugünkü finansal esnekliği üzerinde bir baskı yarattığı da bir gerçek. Göz ardı edemeyiz.
Peki bu geçmişten gelen cömertlik bir tarafa, bu devasa nakit çıkışının ardından şirketin kasasının bugünkü sağlığı ne durumda? Özellikle o 7,4 milyar TL'ye ulaşan net finansal borç rakamı ve bunun bu kadar hızlı artması, bu endişe verici değil mi? Bu borçluluk artışının altında ne yatıyor tam olarak?
İşte burası kritik nokta gerçekten. Şimdi operasyonel tarafta aslında olumlu bir sinyal var. Onu atlamayalım. Şirket ilk 6 ayda işletme faaliyetlerinden 2,86 milyar TL pozitif nakit akışı yaratmayı başarmış. Yani satışlar düşse bile ana faaliyet kolundan hala nakit üretebiliyor şirket. Bu önemli. Ama iş finansman tarafına gelince durum biraz değişiyor. Net finansal borcun toplam kaynaklara oranı, yani şirketin varlıklarının ne kadarını borçla finanse ettiğini gösteren oran, yıl sonundaki %15,10 seviyesinden Haziran sonunda %32,79'a fırlamış durumda. Bu çok ciddi bir artış ve şirketin finansal riskini de doğal olarak yükseltiyor.
Bu kaldıraç oranındaki sıçramanın sebebi ne peki? Sadece o büyük temettü ödemesi mi etkili oldu?
Temettü ödemesi elbette çok önemli bir etken, yani kasadan ciddi bir nakit çıkışı oldu, 5 milyar liranın üzerinde. Ama tek başına bütün artışı açıklamıyor tabii. Raporlara baktığımızda şunu görüyoruz, şirket dönem içinde yaklaşık 8,3 milyar TL ve bunun üzerine bir de 25 milyon euro tutarında yeni kredi kullanmış. İşte bu yeni borçlanma net finansal borcu hızla yukarı çekmiş görünüyor. Bu durum haliyle finansal kaldıracı arttırıyor, yani borç kullanarak varlık finanse etme oranı artıyor. Bu da şirketi karlılıktaki dalgalanmalara karşı daha hassas hale getirebilir potansiyel olarak. Bir de tabii öz kaynakların da 19,8 milyar TL'den 15,1 milyar TL'ye gerilediğini görüyoruz.
Bu da hem temettü dağıtımından hem de dönem karındaki düşüşten kaynaklanıyor.
Artan, şirketin risk profilini ciddi şekilde değiştiren bir borç yükü ve finansal kaldıraç meselesi var. Bu durumda senin için, yani bu verilere bakan bir yatırımcı veya analist için kilit takip noktaları neler olmalı önümüzdeki dönemde? Nereye odaklanmak lazım?
Kesinlikle iki ana başlık öne çıkıyor burada. Birincisi borç yönetimi, ikincisi gelecekteki karlılık performansı. Şirketin bu yükselen borç seviyesini nasıl yöneteceğini çok yakından izlemek lazım. Yeni alınan kredilerin vadesine, maliyetine, bunlar önemli. Ayrıca düşen satışlar ve artan finansman giderleri ortamında kar marjlarını nasıl koruyacak ya da belki nasıl toparlayacak, bu da kritik. Bir de şeyi unutmayalım, şirketin Kayhan Ertuğrul Tarım'ı satın alma girişimi olmuştu ve bu başarısızlıkla sonuçlandı, iptal edildi. Bu hamlenin iptalinden sonra şirketin yeni büyüme stratejisi ne olacak veya stratejik yönelimi nasıl şekillenecek? Bu da hala bir belirsizlik ve takip edilmesi gereken bir diğer önemli konu bence.
Çok net. Özetlersek, TTRAK için 2025'in ilk yarısı satışlar ve karlılık tarafında oldukça zorlu geçmiş. Ancak o çok konuşulan, kafa karıştıran rekor temettünün sırrı çözüldü. Kaynağı bu dönemin zayıf performansı değil, 2024'ün birikmiş karlarıymış. Yine de bu durum artan borçluluk ve karlılık üzerindeki baskı gerçeğini ortadan kaldırmıyor tabii. Bunlar önümüzdeki dönemin ana gündem maddeleri olacak gibi duruyor TTRAK için. Peki sana ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Böylesine yüksek bir temettü ödemesi, özellikle mevcut piyasa koşulları ve bu artan borçluluk ışığında sence şirketin gelecekteki yatırım yapma ve büyüme kapasitesini nasıl etkileyebilir? Uzun vadede bir engel oluşturur mu? Detaylı yasal uyarılar ve kullandığımız kaynaklar her zamanki gibi açıklama kısmında yer alıyor. Bu analiz hakkında sen ne düşünüyorsun? Hangi noktalar sana ilginç geldi veya belki bizim gözden kaçırdığımız, senin farklı yorumladığın bir şey var mı? Yorumlarını bizimle paylaşmanı gerçekten çok isteriz.